Ege Denizi'ndeki sismik hareketlilik sürüyor. Yunanistan'ın dünyaca ünlü Santorini adasının kuzeydoğusu beşik gibi sallanıyor. Ege bölgesinde yaşayan vatandaşlarda deprem endişesi oluştu. Yer bilimci Profesör Doktor Naci Görür, bugün dört nokta sıfır büyüklüğünün üzerindeki beş deprem sonrası sosyal medya üzerinden vatandaşları uyardı. Ege'de yaşayan vatandaşlara seslenen Görür şunları söyledi. Arkadaşlar, Yunanistan'ın Ege Denizi'ndeki Santorini adasının kuzeydoğusunda dünden beri gittikçe sıklaşan depremlerden bahsetmiştim. Bugün de gittikçe artması üzerine Ege kıyılarımızda söz konusu yere yakın vatandaşlarımızın dikkatli olmasını öneriyorum. Sevgiyle. Ege Denizi'nde art arda meydana gelen depremler adaları korku içinde bıraktı. Santorini başta olmak üzere pek çok ada deprem fırtınasıyla sarsılıyor. Tsunami uyarıları nedeniyle bazı adalarda tahliye hazırlıkları da yapıldı. Adalarda yaşayanları en çok sarsıntılardan önce gelen ürkütücü uğultu sesi korkutuyor. Yetkililer tarafından okullar kapatıldı, ada halkına toplu etkinliklerden kaçınmaları ve yüzme havuzlarını boşaltmaları talimatı verildi. Feribot şirketleri adadan ayrılanların sayısında artış olduğunu açıkladı. Ayrıca ek uçak seferleri de konmuş durumda.